Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep ve Barış evlilik kararı mı alacak? Mehdi yolunu nasıl çizecek? Nermin'in planları değişecek mi? Severek takip ettiğiniz dizi Doğduğun Ev Kaderindir otuz ikinci bölümde nihayet beklenen an geliyor ve Mehdi özgürlüğüne kavuşuyor. Dışarıya çıkan Mehdi, lastikçi dükkanı dahil her şeylerini kaybettiğini öğrenince Cengiz'in teklif ettiği işe daha çok sarılacak. Kızına ve ailesine kavuşmaktan çok mutlu da olsa Mehdi Zeynep'e kendini affettirmek için fırsatlar yaratmaya çalışacak. Fakat Barış'ın Zeynep'e çok yakın olduğunu görmek Mehdi'nin hiç hoşuna gitmeyecek. Patlamaya hazır Barış-Mehdi gerginliği büyüyerek devam edecek. Nermin'in yeni bir eve Zeynep'le taşınma hayalleri suya düşüyor. Sakine'nin kıskançlığı yine tehlikeli boyutlara ulaşacak ve Zeynep ne annesini ne de Emine'leri yalnız bırakmak istemeyecek. Hatta Nermin de taşınma kararından vazgeçebilir. Nermin'in varlığından dolayı tüm kadınlar daha rahat bir yaşam sürecekler diyebilirim. Mehdi'nin karar davasından sonra Zeynep'le aralarındaki buzları eritmeye başlayan Barış, evlilik planları yapmaya başlayacak. Böyle bir resmiyete hazır olmadığını söyleyen Zeynep, bağımsız bir ilişki yaşamak istediğini söyleyecek. Mehdi ile Zeynep'in ara ara karşılaşmaları bile Barış'ı kıskandırmaya yetecek. Barış kıskançlığını Zeynep'e belli etmese de Mehdi ile aralarında soğuk bir savaş başlayacak. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.